Amin.
Amin okunuyor. Şimdi biz nereye geldik?
Kaka.
Parka. Ne yapmak istersin?
Hayır.
Oyun mu oynayacağım parkta? Salıncaklara binmek ister misin?
Ben sizi deme.
Hangisine binmek istiyorsun anneciğim? Bıraktın mı küreğini? Yeşile mi bineceksin? Abla binsin mi yeşile anneciğim? Sen kırmızıya bin istersen. Yeşile mi bineceksin sen de? Paylaşmak istemez miydin anneciğim ablayla? Gel bin hadi. Ne gösteriyorsun bana? Ne var orada? Aa, ne olmuş oraya anneciğim? Sallamamı ister misin seni? Sallayayım hadi, sallayayım bakalım. Arel sallanıyor. Önünü. Hadi inebilirsin kendin. Aferin sana. Kaydır anneciğim. Aa, Arel'in küreği kaydıraktan kaydı. Şimdi sıra Arel'de. Kaysın benim oğlum. Aferin sana. Hadi merdivenlerden çık bir daha. Bakayım Arel hızlı hızlı çıkabiliyor mu merdivenlerden? Ay yavaş. Ay ay ay, ne kadar hızlı çıkıyorsun. Gel kaydıraktan kaydır küreğini. Gel küreğini kaydır kaydır anneciğim. Evet, mum olabilirsin. Birazcık dik yapmışlar orayı. Dik değil mi anneciğim orası? Dik. Gel kaydıraktan küreğini kaydır. Gel gel. Gel gel. Tamam, sonra çıkarız oraya. Gel şimdi küreğini kaydır. Küreğin kaymak istiyormuş. Oy, uçarak kaydı Arel'in küreği ya. Ay, Arel de çok hızlı kaydı. Küreğini almayacak mısın?
Bu da.
Gol mü değil mi?
Anne bak.
Aa, ne o? Aha, biri montunu mu unutmuş? <laughs> Biri montunu unutmuş anneciğim. Bizim değil ama o, değil mi? Kimin o? Kimin o mont? Abilerin. Ay, çıkamıyor musun? Yardım etmemi ister misin? Aferin sana be. Ne güzel kaydın. Küreğini unuttun ama Arel. Arel, biri buraya ne atmış anneciğim? Ne atmış Arel oraya biri?
Kaka.
Çöp atmış değil mi?
Ye.
Yere atmışlar. Çöp kovasına atmaları gerekiyordu onu, değil mi? Ay Arel çıktı çıktı. Bariyerden çıkmak istiyor musun? Kaymak mı istiyorsun? Ay, yardım edeyim ben oğluma. Gel buradan elini ver bana. Buradayım, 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 buradayım. Yardımsız mı çıkacaksın? Tutuna tutuna mı çıkıyor Arel? Aferin be. Arel buradan kayamıyor çünkü korkuyor, değil mi anneciğim? Korkuyor musun? Çok mu korkuyorsun?
Dedik.
Düdüt mü geldi?
Çi.
Buradan kayabilir misin? Neden kaysana?
Çi.
Kaymak ister misin?
Çi.
Pis mi olmuş oralar?
Deda.
Kayacak mısın yoksa?
Deka. Deka.
Dikkat dikkat. <laughs> Arel, buradan kaydırak gibi iniyorsun değil mi sen? <laughs> Komik. Kaydırak gibi iniyor Arel buradan, biliyor musunuz?
Hemen eve gidelim.
Kay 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 yapıyor Arel. Kay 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 kay.
Anne koku.
Korkuyor musun? Gel elini ver bana. Kay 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 kay. Aferin sana. Arel kaydıraktan kayıyor şimdi. Aferin.
Selamünaleyküm.
Hadi küreğini arabana koy oğlum. Bak burada kaydıran orada. Yaprağın yanında. Arabana koy.
Anne kara.
Kaydıracak mısın?
Aka.
Kaka.
Arka arka nereye arkaya?
Baba.
Baba yok.
Baba.
Araban orada bak, araban orada anneciğim. Yeşil salıncağın orada. Aferin sana. Arabana mı binmek istiyorsun? He, sakladın mı küreğini?
Gel geri gel geri geri. Geri gel.